Bir çizgi film karakterine benzemek için onlarca estetik ameliyat geçiren Pixee Fox Türkiye'de. Bakın hangi yöntemle hayaline kavuşacak.
Güzel, çekici bir karakter yapmaya çalışıyor.
Çizgi film karakterine benzemek için defalarca bıçak altına yattı. Pixee Fox en son gözlerini rengini değiştirmek için Hindistan'a gitmişti. Ve şimdi de yüzüne yapılacak örümcek ağı tekniği için heyecanlanan Pixee Fox Türkiye'de.
Neden örümcek ağını biz uygulamak istiyoruz veya o tercih ediyor? Çünkü doğal bir sonuç meydana getiriyor. Örümcek ağı yüzü küçülterek gençleştiriyor.
Doktor Bülent Cihantimur Pixie'nin yüzünü inceledi, yapılacakları anlattı. Çok ince iğne ve ip yardımıyla cilt altında tıpkı bir örümcek gibi ağ örülecek. Yüzü biraz daha küçülecek ve çok sevdiği çizgi film karakterine biraz daha benzeyecek.
I have plans of starting to do cosplay and videos, and sooner or later.
Oyunculuk veya karaktere tamamen bürünebilirim. Çok fazla plan var kafamda. Birçok hayali var geleceğe dair, Hollywood'da onlardan biri. Ama önce hayalindeki karaktere tam anlamıyla bürünmek istiyor.
Türkiye'nin estetik cerrahide geldiği yeri tespit etmek için de önemli bir şey.